Artık siper değil, vatanın her karışı cepheydi. Ölüm değil, esaret yakındı. Ağustos 1921. Türk ordusu Polatlı'nın hemen doğusunda mevzilenmiş durumda. Ankara sadece 50 kilometre ötede. Yunan ordusu İngiliz desteğiyle Anadolu'nun kalbine ilerliyor. Mustafa Kemal Paşa cepheye gidiyor. Orduyu denetliyor ve tarihe geçen o emri veriyor. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. 23 Ağustos'ta çarpışmalar başlar. Tam 22 gün 22 gece boyunca aralıksız süren, tarihte eşi benzeri olmayan bir muharebe yaşanır. 10 Eylül, Yunan ilerleyişi durmuş, geri çekilmek zorunda kalmıştı. Türk ordusu artık taarruza hazırdı. Bu savaş sadece bir askeri zafer değil, Türk milletinin bağımsızlık kararlılığının sembolüdür. Sakarya'da düşman durdurulmasaydı Anadolu tamamen işgal edilecekti. Zaferden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Mustafa Kemal Paşa'ya Mareşal rütbesi ve Gazi ünvanını verir. Ve artık düşmanı son bir darbeyle tamamen Anadolu'dan atmanın yolu açılır. Büyük taarruza giden kapı Sakarya'da aralanmıştır. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın.